Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Çin'de, Tianjin'de çok tarihi bir zirve var. Şanghay İşbirliği Örgütü 25. Devlet Başkanları Zirvesi. Çok tarihi bir zirve. Sayın Cumhurbaşkanı da özellikle Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in davetiyle katılacak. 31 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında çok çok önemli devlet başkanları seviyesinde yapılan toplantıda Şanghay İşbirliği Örgütü'nün özellikle 10 yıllık strateji belgesi de onaylanması muhtemel bir zirveden bahsediyorum. Bu zirvede çok çok önemli Çin'le alakalı bir gelişme de var. Bu gelişme özellikle Çin'in yeni Yuan'a bağlı dijital parası. Çok konuşulacak bir husus. Çünkü şöyle bir şey var. Ekonomik çalkantı ve diğer hususlarda euro ve dolara karşı bu anlamda sarsıcı nitelikte çok önemli bir adım olduğu söyleniyor. Bakın bu yeni, yani bunu ben dış basından alıyorum, size veriyorum. Eylül'ün başında bu açıklanacak. Belki o zaman işte bir gün sonra, bu videodan bir gün iki gün sonra biz bunun açıklamasını göreceğiz. Ama ben şimdiden önden, Politalk'ın da farkı bu, sizlere sunayım istedim. Şimdi burada aldığım notlar var. Yabancı basından da çıkardım. Şimdi burada Xi Jinping'in özellikle Tianjin'deki bu Şanghay İşbirliği zirvesinde Çin'in Yuan'ın gücüne bağlı ve onun tarafından desteklenen dijital bir para biriminin kurulmasını duyuracakmış. Bu çok önemli. Eylül'ün başı gibi. Bu para birimi Çin ürünlerinin ithalat ve ihracatından başlayarak üçüncü taraflarca da dolar ve euro yerine uluslararası işlemlerde serbestçe kullanabilecek. En önemlisi de belki de bu, serbestçe bir dolaşım olacak. Doların özellikle dünya üzerindeki pek çok hegemonyasını sarsıcı nitelikte bir gelişme. Bu gelişmenin BRICS yansıması da olabilir. Önce Şanghay'da bunu duyuracaklarına göre Şanghay'dan sonra da BRICS ile alakalı da o planlanan ortak para birimi çerçevesinde belki de bir fikir verebilir bu husus. Yine bakıyoruz mesela SWIFT olmadan, yani dolar riski olmadan, her şey New York'tan geçmeden, bankalar arası işlem maliyetleri ve komisyonlar olmadan batıya vurulacak çok büyük bir darbe olarak dış basında yankı uyandırdı. Yine kaynaklara göre, özellikle Çin'deki kaynaklara göre de Çin Devlet Konseyi Yuan'ın küresel kullanımının yaygınlaştırılmasına yönelik yol haritasını Eylül ayının başında ele alacak ve muhtemelen onaylanacak. Yani onaylandıktan sonra zaten Eylül ayının başında bunun duyurusu yapılacak. Çok çok önemli. Tam da Şanghay İşbirliği Örgütü Tianjin'deki 25. Devlet Başkanları zirvesine denk geliyor. Bu da çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle Şanghay İşbirliği Örgütü'nün bu zirvesine katılması da çok değerli. Sayın Cumhurbaşkanı muhtemelen ben bu video yayınlandığında Çin'e gitmiş olacak. Ya da gidecek, havaalanında açıklama falan yapar. Tam bizim video denk gelebilir. Bilmiyorum ama Çin ve Rusya bu konuda özellikle Şanghay İşbirliği Örgütü'nün bu toplantısına öncülük ediyor.
Şimdi Sayın Putin de muhtemelen orada olacak. Hatta şöyle bir şey de var. Orada bir görüşme de gerçekleşecek. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'in bir görüşmesi olacak. Çok çok önemli bir görüşme. Ukrayna'da özellikle pazartesi, kritik pazartesi öncesi, öncesi demeyeyim de belki de aynı gün, pazartesi günü konuşacaklar bunu. Bir takım önemli açıklamalar yapılabilir. Çünkü Trump'ın verdiği 2 haftalık süre tam da 1 Eylül pazartesi günü bitiyor. 1 Eylül pazartesi günü devlet başkanları zirvesinin olduğu gün. Yani orada Cumhurbaşkanı'yla da bir konuşmasında Ukrayna-Rusya ile alakalı bir açıklama yapılabilir. Yani Putin şunu çıkıp veya işte Lavrov açıklama yapabilir. Şöyle bir demeç verilebilir. Evet tamam biz konuştuk, kabul ediyoruz. Zelenski'ye de buradan çağrı, Ukrayna falan tarafları, Türkiye de burada garantör olacak. Biz İstanbul Mutabakatı çerçevesinde Türkiye'de İstanbul'da yapacağımız zirvede barış zirvesini yüz yüze görüşüp bunu nihayete erdirebiliriz gibi bir husus da olabilir. Tabii burada Türkiye'nin de Ukrayna tarafına yapacağı bir takım söylemler var tahmin ediyorum. Bir şekilde ikna edecekler. Biraz daha bu kadar uğraşırlarsa şimdi Donetsk, Luhansk, söyledik 4 bölge, Zaporojye, Kherson, Herson. Şimdi bunlar bir şekilde Rusya'nın istediği yerler. Buradan bir şekilde Zelenski esneyecek. Esnemezse elindeki bulgurdan da olacak. Onun da farkında. Türkiye herhalde o konuda Zelenski'ye bir takım tavsiyelerde bulunacak. Çünkü Zelenski'nin de istediği bu, Ukrayna'nın istediği bu. Türkiye'nin garantör olması, Türkiye'nin garanti devlet statüsünde olmasını istiyorlar. Şimdi 2 gün sürecek bu zirve önemli tabii, bunu söyledik. Çin'in ev sahipliği yaptığı zirvede örgüt üyeleri Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Hindistan, Pakistan, İran, Belarus ve gözlemci üye Moğolistan'ın liderlerinin yanı sıra yine söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanı da orada olacak. Bazı devletlerin de temsilcileri orada olacak. Dışişleri Bakanları seviyesinde veya devlet başkanları yardımcısı seviyesinde bazı bölge ülkelerinden de katılım olacağı söyleniyor. Bizim en üst düzeyde katılmamız çok değerli. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le de bir takım önemli görüşmeler yapılacak. Belki o görüşmelerden sonra Kuşak Yol Projesi dahil olmak üzere bazı konular da yine gündeme gelebilir Türkiye tarafından ama en önemlisi Putin'le yapılacak görüşmeye çevrilecek gözlerde. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın, yani çünkü Putin'le hatırlayın özellikle 2016'dan sonra, yani darbe girişimi, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Rusya ile çok sıkı fıkı ilişkilerimiz var. Stratejik bir ilişki düzeyimiz var. Sürekli Sayın Cumhurbaşkanı'nın en çok konuştuğu telefonda vesaire Sayın Cumhurbaşkanı oraya gitmişti, görüşmeler yapılmıştı. Putin'le çok önemli görüşmeler yapıyor. En çok konuşan iki lider de 2016'dan bu yana. Bir ara bu ara verildi. Bir ara bazı araya başka şeyler girdi. Şimdi tekrardan diplomatik kanallar çerçevesinde Putin'le birebir yüz yüze görüşmenin muhakkak olumlu, bak olumsuz değil, olumlu taraflarını da göreceğiz. Rusya-Ukrayna savaşının İstanbul'da özellikle Türkiye buna müzahir, yani Türkiye'nin hariciyesi bu anlamda çok çok önemli.
Geçmişi köklü bir hariciye sistemi var. Türkiye birçok uluslararası arenada daha önce nasıl efendim İstanbul Anlaşmaları falan vardı tarihte. Yine bir İstanbul Mutabakatı çerçevesinde anlaşmayı burada sonlandırabilirler. Zaten Dolmabahçe görüşmelerinde bu olacaktı. Ama İngiltere o dönemde araya girdi. O zaman Başbakan Boris Johnson, bunu da herkes biliyor, sonradan ortaya çıkmıştı. Araya girmişti, olmamıştı. Şimdi burada Şanghay İşbirliği Örgütü'nün hazır değinmişken gelecek 10 yıldaki yol haritası da çok çok önemli. Bu yol haritasının gelişim stratejisi muhtemelen onaylanacak. Bu onaylanma çerçevesinde de Şanghay İşbirliği Örgütü daha faal bir hale gelebilir bölgede. Özellikle bazı bir takım projeler çerçevesinde faal hale geldikten sonra Türkiye'yi de Şanghay İşbirliği Cumhurbaşkanı demişti, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne alın girelim. Yani bununla alakalı Türkiye'nin daha önce yaptığı Özbekistan'daki toplantıda tasarrufları vardı. Acaba bu toplantıda yine bu gündeme gelir mi? Şanghay İşbirliği Örgütü'ne Türkiye'nin alınma hususu. Şimdi BRICS de var ama Şanghay İşbirliği Örgütü daha önce mi olacak acaba diye de düşünmeden edemiyoruz. Bununla ilgili de bir müjde gelir mi? O zirvede göreceğiz. Yani göreceğiz. İşte yarın öbür gün bütün gündem Şanghay İşbirliği Örgütü olacak. Biz de buradan o Şanghay İşbirliği Örgütü'nde konuşulanların yanı sıra konuşulmayanları size anlattım en başta. Nedir o? Çin'in yeni dijital parası. İşte bakın bu önemli. Bak bu orada çok konuşulmayacak ama ben söyleyeyim, bunu yabancı basından da aldık. Yunan basından da detaylı olarak baktık. Ana manşetten vermişti. Birkaç Çin kaynakları da bunu aynı şekilde verdi. Bu çok önemli. Yani Çin'in dijital para sistemi doların hegemonyasını inanılmaz derecede sarsacak. Trump bu konuda ne önlem alacak? Trump ne açıklamalar yapacak? Bunları da göreceğiz. Ama gerçekten de Asya'dan yükselen bir güç var. Asya'dan yükselen güç sadece Çin değil. Çin'le beraber Çin'in özellikle Kuşak Yol Projesi ve diğer bağlı projelerde işbirliği yaptığı ülkelerde bu anlamda kalkınacak. Türkiye'de bunların arasında merkez noktada bulunan ki Anadolu, işte Anadolu'nun jeopolitik konumu çok çok önemli. Anadolu bu anlamda pek çok kapının da anahtarı konumunda. Bu anahtar Türkiye'nin elinde. O yüzden de bu kapıyı açmak isteyenler Türkiye'ye mecburlar. Net söyleyeyim, mecburlar. Türkiye'de o yüzden Xi Jinping'in davetiyle en üst düzeyden katıldı. İnşallah müjdeli haberleri de görürüz. Şu an konuşulacak başka konular da olabilir. Onları da izleyeceğiz, göreceğiz ama Çin'in bu başlattığı dijital para hamlesi çok çok önemli. Yuan destekli. Bakın ne diyor? SWIFT olmadan, dolar riski olmadan, her şey New York'tan geçmeden, bankalar arası işlem maliyetleri ve komisyonlar olmadan batıya vurulacak darbe çok büyük olacaktır deniyor haberde.
Ve gerçekten de hem eurosu hem doları bu anlamda bir sarsılacak. Dünya piyasasında da dijital, özellikle yuan destekli bu dijital yuan gücüne bağlı, onun tarafından desteklenen dijital para birimini hep birlikte göreceğiz. Onu da söyleyelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de lütfen bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.